Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo! Abo, hayatım yalan benim.
Selamun aleyküm hayırlı işler, arsız belamı kim seni sikler? Çıkarcı ibne kullan herkesi, hani dün dostluk bugün kimde mi? Sivaslı bebeler hepsi özenti, çal hadi sözümü Sancar Efendi. İsyankar mı zirvede geziyor oğlum, tarzını asiden alıyor.
Are you ready for DJ Hayran?
Sancar seni burada pancar ederim, unutma ben senin hep hayalindim. Efecan kardeşim haklı da arsız kullandın bizi. Seni gibi karsız, sen bizi belki de çok hafife aldın, unutma piyasada ilk ben vardım. Sen bir adam değilsin ki arsız, senin bir dostun değil mi maruz? Ona bile kuyu kazdın lan yavşak, sende var mı lan bendeki taşak? Söyle o pancara çok kaşınmasın, ilk başta otursun söz yazsın. Hadi çek baba diyor utanmadan göt, o benim sözüm de haydi elimi öp. İsyankarmış şımarma oğlum, diss attım sana lan üvey oğlum. Özenmeyin bana seni gidi Kazım, açıldı ağzım size ney lazım? Herkes haddini bilsin dostum, serzeniş Efecan adamlar oğlum. Arsız sen var yatan bir götsün, seni gidi nankör zamansız öptün. Tek bir disim yok piyasada evlat, o zaman piyasada yoktu ki yavşak. Başladı rapte büyük bir taarruz, Diyarbakır Gaziantep bastır. Hadi Facebook'tan bana mesaj attan bir parça yapalım, seviyorum candan. Seni gidi Sancar orada mı kankam, Face'e engel at sonra de çakmam. Ben sana çakarım inan ki acımam, üvey evlatlarım hepiniz çakmam. Bir tanesi hain, bir tanesi onun bebesi, bir tanesi de kendini zirvedeyim diyen enayi. Ulan hepinizin hakkı bir dis ama. Devam ederdim ama gerek yok böyle şeylere. Oğlum siz değil, sizin kralınız da geçse benimle baş edemez. Yok Arjantin'in kurbanı olmuşum da, senin yarattığın kasırga Gaziantep'te sadece fragman. Ayağını denk al, gözyaşına bakmam. Seni gidi çakma üvey evladım. Selamun aleyküm hayırlı işler, rap yapıyormuş tinerci piçler. Tarzımı kopyala yapıştır oğlum, galiba tek trekte çok koydum. Milyonlar seni dinliyormuş ya, Urfa konserimi izle ve çakma. Selam burası Gaziantep aslanım, senin ismin de çalıntı yarrağım. Lan ben size küfür mü ettim?
Are you ready for DJ Hayran?
Adamlığı sizden mi öğreneceğim? Özenti yavşaklar, alayınızın amına koyayım. Önünde 3-5 tane çocuk var. Burası Türkiye, Arjantin'e dar. Tarzımı bile çaldın lan yavşak. Kimde var ki lan bendeki taşak? 3-5 kliple zirve yapılmaz. Klipte göt başına ayrı oynamaz. Eksleri yutun hadi klibe başlayın. Bendeki kafayla kafana sıkarsın. Sen benim oğlumsun hem de üvey. Bağrıma bile basmam seni dankey. Ben sana diss attım evet küfürsüz. Sen bir diss attın bana sansürsüz. Şimdi benim Kafam attı be ibne. Adamın amına korum hem de evinde. Ben kıvırmadım, herkes dansöz. Vatan sevmeyenden dost olmaz. Telefon susmadı, arayan Seromuş. Sordum ne diyor, özür diliyormuş. Hadi inkar et, herkesi kandır. Babam burada lan, hadi fesi dondur. Beni bilen bilir, ben adamım oğlum. Siz kaşındınız, size boru soktum. Bundan sonra bir dis daha atmam. Senin kasırgan bende fragman. Kimin ne dediği umurumda değil. Ben kıvırmadım. Attım disinin arkasındayım. Ama vatan sevmeyenden dost olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya oğlum bir yatırmadın ya kanka, o ses ne öyle?
Yine senin oğlan eşek gibi anırıyor kanka.
Vay ya, ben de deprem falan oluyor sandım ha. Hani benim 2010'daki halim gibi değil mi? Özeniyor da bize. Biz öyle anırmıyorduk ya. Güzel bağırıyorduk yani, bağırmanın da bir şekli var. Boş ver kanka ya, dis mi atmış yine?
Boş ver, salla gitsin be.
Ne olacak, babalarını özeniyorlar oğlum, sen benim oğlumsun ya. Dur o zaman size bir güzellik edeyim hadi. Madem uykudan uyandım, bekle. Bekle. Al bir de buradan dinle üvey evladım. Ne kadar inkar etsen de sen benim oğlumsun. 2010'daki tarzımı özeniyorsun Kazım. Size ne lazım? Asi style'la gönüllerde zirve. Öyle sayfa kasmayla olmaz bu işler. Bu böyle biline. Ne başkanı ne askeri lan, burayı alay mı zannettin? Burası Gaziantep. Hadi bas. Selamun aleyküm, hayırlı işler, yine dis bekliyor.